Merhabalar herkese. Ben uzman psikolog Simay Bayatlı Seçilmiş.
Merhabalar, ben de uzman psikolog Beste Baytimur. E, bugünkü YouTube videomuzda Kaizen Nöropsikoloji olarak Instagram'dan sorular almıştık sizlerden ve bu soruları bugün burada cevaplayacağız. Özellikle bakım verenlerden sorular gelmişti ve genellikle demansla ilgili sorulardı. E, Simay'la da bu soruları cevaplamak için burada buluştuk.
Ee, o zaman ilk sorumuzla başlayalım Beste. Ee, ilk sorumuz şöyle. Annem sürekli evime gideceğim diyor ve bizi sokaklarda gezdiriyor. İkna edemiyoruz. Nasıl davranmamız gerekir? Ee, Beste, istersen öncelikle bunun neden olduğunu bir açıklayalım. Ee, şimdi demans durumunda e, aslında ilk kaybedilen yeni anılar oluyor ve geçmişteki kişinin kazandığı anılar e, daha çok devamlılığını sürdürüyor, daha çok korunuyor demans süreci boyunca. Bu nedenle kişiler genellikle e, şu anki evlerini ya da yeni taşındıkları, yeniden kastım on beş yirmi sene önce de taşınmış olabilirler. Fakat bunu unutuyorlar ve genellikle hatırladıkları evleri çocukluklarındaki evleri oluyor. Yani geçmişte, erken dönemde, erken çocuklukta ve sonrasında belki erken yetişkinlik döneminde yaşadıkları evleri oluyorlar. Bu nedenle şu an bulundukları evi tanımadıkları için ve oranın kendilerine ait olmadığını düşündükleri için geçmişteki evlerine, hatırladıklarına ev, hatırladıkları evlerine gitmek istiyorlar. Ve bu nedenle biz bu evime gitmek istiyorum davranışını aslında demansta sıklıkla görüyoruz. Bu çok yaygın demansın semptomlarından bir tanesi. Ee, ve bu ya hemen hemen her hastada bunu görebiliyoruz ve maalesef bu bakım verenler için oldukça zorlayıcı olabiliyor çünkü çok çok tekrarlayan ve önüne geçmesi zor bir durum. Fakat bunun önüne geçmek için yapabileceğimiz bazı e, küçük aslında müdahaleler var. E, Beste, istersen sen de onlardan bahset.
Tabii, e, şöyle öncelikle bizim hep Simay'la söylediğimiz şey şu: mutlaka bizim e, bakım veren olarak gözlemci olmamız gerekiyor. Yani bu davranış özellikle ne zamanlarda ortaya çıkıyor? Mesela akşamları mı daha fazla evime gitmek istiyorum diyor. Kendini güvende hissetmediğinde mi? Acaba o anda kaygılandığı bir şey mi var ki o konforu kendi evini arıyor? Öncelikle bir gözlemci olup bunun tetikleyicileri neler? Onları biraz tespit etmek önemli. Bunları tespit ettikten sonra tabii ki tespit edebildiğimiz tetikleyiciler varsa bunları mümkün olduğunca ortadan kaldırmaya çalışabiliriz bu davranışı azaltmak için. Ee, bunun dışında bir de e, bazen tabii ki İlk e, tepki olarak bakım verenler işte hayır bak şu an kendi evimizdeyiz zaten, nereye gideceğiz, bir yere gidemeyiz gibi tepkiler verebiliyorlar. Tabii ki çok normal, e, çünkü orası gerçekten de sizin eviniz ama e, aslında biraz bu noktada şöyle yapmamız gerekiyor. E, demans hastasının gerçekliği neyse bizim gerçekliğimiz de ona tepki verirken o olmalı. Yani biz ona hayır burası bizim evimiz diye tepki verirsek o da bizimle aynı şekilde inatlaşmaya devam eder ve bu böyle sonsuza kadar gider. <laughs> Çünkü e, gerçekten o oranın kendi evi olmadığını düşünüyor. Yani e, bunu bir tepki olarak yapmıyor. Gerçekten öyle yaşıyor, öyle hissediyor. O yüzden burada yapılacak tek şey orada inatlaşmamak. E, ne yapacağız? Dikkati dağıtacağız. Tamam gideriz evine gibi tepkiler verip ardından da işte ama öncesinde işte gel senle şunu yapalım gibi sevdiği bir aktiviteye yönlendirmek olabilir. Ya da o an yaptığınız bir şeye onu dahil etmek. Ben şimdi çamaşır katlıyorum, hadi sen de bana yardım et. Önce bunu bir halledelim gibi bir şey olabilir. Böyle biraz dikkat dağıtarak, biraz oyalayarak o zamanları geçireceğiz. Ama hep gerçekçi beklentilerde olmak önemli. Yani dediğin gibi bu çok e, tekrarlayan bir davranış ve mutlaka siz o anda onu çözseniz de o problemi, evet yine tekrarlayabilir. Muhtemelen de tekrarlayacaktır. Çünkü bu demansın semptomlarından biri. E, dolayısıyla e, gerçekçi beklentilerde olalım. Hani bunu yüzde yüz çözemeyebiliriz ama o anı nasıl geçirebiliriz? O an o inatlaşmaya girmeden, ters bir tepki olmadan nasıl geçirebiliriz? Biraz ona yönelmek gerekiyor. Şimdi istersen bir sonraki soruya geçelim Simay. Ben okuyayım onu da.
Evet.
Ee, sürekli ölmüş olan annesini soruyor. Bu durumda nasıl tepki verebiliriz?
Ee, aslında e, Beste bunun bence nedeni ve cevabı bir önceki soruyla e, çok benzer. Kişi burada yine geçmişi hatırladığı için e, ve yeni olan anılarını muhtemelen unuttuğu için e, annesinin e, öldüğünü, vefat ettiğini maalesef ki unutmuş durumda olduğunu düşünüyorum. E, ve bu nedenle de e, maalesef aslında vefat etmiş annesini tekrar tekrar soruyor. Çünkü maalesef ki bu bilgi artık e, kişide yok. Ee, aslında yani benzer bir durum, e, eve gitmek istiyorum e, semptomuyla. Burada yine aslında bence bunun e, çözümü de benzer. Yani çözüm demeyeyim ama e, müdahalesi de benzer. Burada yapılması gereken o an e, kişinin dikkatini yine dağıtmak, başka yöne çekmeye çalışmak. E, ve e, evet, bu tekrar geri gelebilir yine Beste senin biraz önce de dediğin gibi ama e, an olarak onu anlık olarak kurtarmamız lazım bu durumdan ve bu e, hani ka- kafa karışıklığından. E, o nedenle e, dikkatini dağıtıp başka yöne çekip işte hadi anneciğim babacığım şu an e, hani bunu yapalım gibi e, o anı kurtarmamız gerektiğini düşünüyorum.
E, Kesinlikle. Bir de şöyle küçük bir şey ekleyebilirim ben. E, yine tekrar tekrar hani ev meselesindeki gibi tekrar tekrar bak senin annen öldü ya da bak senin işte baban öldü. Bunu söylemenin de yine bir faydası yok. Çünkü e, maalesef hani biz biliyoruz ki evet olaylar, kişiler bunlar daha kolay unutuluyor ama o hisler çok kolay unutulmuyor ve kişide yine bir etkisi oluyor. O yüzden her seferinde öldü deyip her seferinde o e, acıyı, o hissiyatı tekrar yaşatmaya da gerek yok. Bazen tabii ki bakım verenler bize e ne yapacağız, yalan mı söyleyeceğiz diyorlar. Her seferinde yalan söyleyin demiyoruz ama daha çok dikkat dağıtma, oyalama. Hani tamam bir bakacağız, gideriz belki annene ama önce şunu yapalım diye yine aynı şekilde az önceki sorunun cevabı gibi. E, bu tarz davranmak daha doğru. Yani her seferinde öldü bak öldü senin annen demektense ve tabii ki bu da sizin de ister istemez bakım veren olarak bir süre sonra sinirinizi bozar. Çünkü sürekli aynı şeyi açıklamak e, zorunda e, hissetmek zor bir durum. E, dolayısıyla burada da dediğin gibi yine oyalamak ve biraz e, dikkat dağıtmak işe yarayacaktır.
Ee, o zaman ben bir sonraki soruya geçiyorum. Ee, bazen hatırlamamasına ses seviyemiz yükseliyor. Sonra bir vicdan azabı duyuyoruz. Bu nasıl geçecek? Şimdi şöyle, bu vicdan azabı aslında e, bakım verenlerin çok sıklıkla yaşadığı bir durum. Bu bazen işte dediğiniz gibi artık sizin de çok haklı olarak sabrınız tükendiği için işte sesiniz yükselebiliyor ya da demin mesela konuştuğumuzda e, Beste de dedi hani e, yalan söyleme e, zorunda kaldığımızda yine bazen mesela vicdan azabı duyabiliyoruz vesaire. Bu bakım verenlerde çok çok sıklıkla karşılaştığımız bir durum. Burada aslında özellikle agresyondan sonra, agresif bir tepkiden sonra e, duyulan vicdan azabı üzerinden gidecek olursak şunu unutmamak gerekiyor. Bakım veren olarak siz insansınız ve sizin duygularınız, hisleriniz var. Robot değilsiniz ya da süper kahraman değilsiniz ya da mükemmel değilsiniz. Yani hiçbirimiz değiliz ve doğal olarak insan olduğumuz için, duygularımız ve tepkilerimiz olduğu için ve sabrımız da bir noktada tükendiği için bazen istemediğimiz tepkiler vermek zorunda kalabiliyoruz. Ee, evet, bunun sonrasında vicdan azabı çekmemiz de çok normal. Fakat o noktada şunu unutmamalıyız. Yani siz insansınız ve bu insani bir tepki veriyorsunuz günün sonunda. Ee, ve burada da yine şuna bakmamız belki daha sağlıklı olabilir. Yani beni bu noktaya sürükleyen ne oldu? Ben neden şu an bu noktaya geldim? Çünkü Agresyonun ardında mutlaka birikmiş şeyler olabiliyor ya da farklı bir duygu olabiliyor. Çünkü agresyonu hissetmek, agresyona tepki vermek kolay. Fakat onun sebebine bakmak gerekiyor. Yani ben neden bu noktaya geldim? Belki tükenmeye başladınız artık gerçekten ve e, bu durum sizi çok yoruyor. O noktada ne yapabilirsiniz? Bir sonraki aşamada bu noktaya gelmemek için ne yapabilirsiniz? Bunu çözümlemek lazım. Çünkü agresyon bizim bastırmak istediğimiz bir tepki değil. Biz agresyon bizde bir sebepten dolayı var ve onun olması da aslında sağlıklı bir şey. Bizim istemediğimiz şey o agresyonla hareket etmek, tepki vermek. O nedenle evet agresyonu hissedebiliriz fakat o tepkiyi vermemek için, agresif bir tepki vermemek için ne yapmamız gerekiyor? Buna bakmamız lazım ve bizi bu noktaya sürükleyen ne oldu? Bunu incelememiz, bulmamız ve onu çözümlememiz lazım. Dediğim gibi vicdan azabı çok normal fakat o noktaya gelmemek için ne yapmamız gerekiyor? Senin de eklemek istediğin bir şey var mı Beste?
E, dediklerinin hepsine zaten yüzde yüz katılıyorum. Dediğin gibi yani burada belki kısa vadeli şunu yapabilirsiniz. Hani bir tepki vermeden önce çok öfkelendiğinizi hissettiğinizde veya sabrınızın taştığını hissettiğinizde bir tepki vermeden bir derin nefes alıp içinizden ona kadar sayıp tepkinizi belki öyle verebilirsiniz. Çünkü e, o anlık tepki yerine belki bir ona kadar saydığınızda bile ve derin bir nefes aldığınızda bile e, tamam daha yumuşak bir şekilde e, o öfkeyi biraz daha kontrollü bir şekilde dışa vurmak e, mümkün olabilir. Ama uzun vadede evet bu kesinlikle genelde bir birikmişliğin sonucu olarak ortaya çıkıyor. Bunun da sebebi maalesef bizim hem gözlemimiz hem literatürün bize söylediği hem bakım verenlerin kendi deneyimlerinden bize anlattığı, çok fazla bakım verenler kendilerini arka plana atıyorlar. Kendi duygularını halı altına süpürüyorlar. Çünkü orada önceliklendirdikleri şey hastanın iyilik hali oluyor ve hastanın iyilik halini önceliklendirirken kendi duygularına hiç alan açmıyorlar. Ve bunun sonucunda da en ufak bir şeyde patlamalar, öfke patlamaları olabilir. Sonrasında gelen bir suçluluk, bir vicdan azabı olabilir. Bunlarla baş etmek durumunda kalıyorlar. Bunu yapmamak, bu noktaya gelmemek dediğin gibi çok önemli. Orada ne yapacağız? Duygularımıza alan açacağız. Halı altına süpürmeyeceğiz. İmkanımız varsa bir profesyonel destek almak, belki bir psikologdan bir terapi süreci olabilir, bir danışmanlık e, süreci olabilir. E, bu, bu konularda bir destek almak. Profesyonel destek imkanımız yoksa bize iyi gelen şeylere mümkün olduğunca alan açmaya çalışmak. Belki bir günlük tutup duygularınızı bir yere yazabilirsiniz. Bunlar hep e, kendi nasıl hissettiğimize, nasıl düşündüğümüze ve sonucunda nasıl davrandığımıza dair bir e, refleksiyon, yani bir e, yansıtma imkanı sağlıyor bize ve dolayısıyla da aslında e, o noktaya gelmeden o duygulara bir alan sağlamış e, oluyoruz.
Ee, o zaman bir sonraki sorumuza geçiyorum. Demans hastası annem bazı dönemlerde baş ağrısı geçiriyor. Ee, bunun nedeni ne olabilir? Bu normal mi?
Şimdi bu tarz sorular çok gelebiliyor ama maalesef bu bizim böyle e, hiç hastayı tanımadan, sağlık durumunu bilmeden, e, nasıl bir evrede, ne tarz semptomları var, e, diğer hani başka altta yatan hastalıklar var mı? Hani bunları bilmeden cevaplayabileceğimiz maalesef bir soru değil. E, dolayısıyla biz hani böyle bir ekstra bir semptomla, hani direkt demansla bağlantılı olmayan ama başka bir medikal hastalık sebebiyle ortaya çıkabilecek bir semptomla geldikleri zaman bizim tabii ki de ilk önerdiğimiz şey mutlaka bir nörolog hekime başvurun. Hekim bir muayene yapsın. Hem bir nörolojik muayene, belki demansla ilgili ekstradan yapması gereken muayeneler varsa detaylı bir işte beyin görüntüleme, bunların hepsinin dahil olduğu detaylı bir değerlendirme yapsın ve bunun sonucunda size bir tanı versin diyoruz. Hani biz zaten e, hiçbir şekilde tanı koyamayız. E, ama hani bu tarz şeylerde özellikle ekstra bir şey olduğunda, işte ekstradan baş ağrıları çıktı, ekstradan işte yoktu ama artık halüsinasyonlar görüyor gibi yeni bir semptom ortaya çıktığında mutlaka ki hemen e, bir e, hekime başvuracağız ve ondan destek alacağız. E, bir sonraki sorumuza geçebiliriz istersen. Kendimize vakit ayırmak için yakınlarımıza birkaç saatte olsa bırakabilir miyiz?
Ee, evet aslında bence bırakabiliriz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken birkaç tane nokta var. Bunlardan ilki, e, eğer hastayı e, bir başkasının evine götürüyorsanız burada o kişinin hastanın tanıdığı, bildiği ve sevdiği birinin olması önemli. Çünkü demans hastaları ne olursa olsun sevgi ve güven arıyorlar. Yani sizi tanımasalar bile, e, sizin kim olduğunuzu unutsalar veya karıştırsalar bile bir noktada o e, kişiye güvenebileceği ve o kişiyi sevdiği hissi bir noktada kalıyor. O devam edebiliyor. O nedenle onu tutunuyorlar genellikle hatırlamasalar bile. E, bu açıdan önemli, yani bildiği ve tanıdığı birinin olması. Eğer yabancı biri ise önce sizin bulunduğunuz, güvendiği bir ortamda o kişiyle vakit geçirmesi önemli. O kişiye bir tanıdıklık hissetmeye zaman içine başlaması önemli. Yani o nedenle sıfırdan hiç bilmediği, tanımadığın bir, tanımadığı birinin yanına bırakmak ya da o kişinin eve gelmesi ve sizin gitmeniz e, çok önereceğimiz bir şey olmaz. Çünkü hastada kaygıya e, sebep olabilir. Kaygı da günün sonunda semptom artışına sebep olabilir. Bu nedenle o kişiyi öncelikle eğer tanımadığı biri ise birkaç buluşmayla birlikte bir tanıdıklık yaratmak, o kişiye güven duymasını sağlamak önemli.
E, bir de e, şöyle de bir şey var. Bu şimdi siz tabii ki demanslı kişiyle sürekli vakit geçirdiğiniz için ve bütün bu sürece şahit olduğunuz için artık aslında demans konusunda sizler de birer uzman sayılabilirsiniz. Fakat herkes böyle değil doğal olarak. Çünkü e, hani demans durumunu ancak yaşayan bilir ya da hani bir uzman bilebilir. Bu nedenle e, demans hastasıyla vakit geçirecek kişiye demansı anlatmak, e, gün içinde ya da o birkaç saat içinde karşılaşabileceği durumlardan bahsetmek ve bu durumlarda nasıl doğru tepki vermesi gerektiğinden bahsetmek ya da kişiyle nasıl iletişim kurması gerektiğinden bahsetmek oldukça önemli. Çünkü dediğim gibi herkes tabii ki demans konusunda uzman veya bilgili değil e, ve hani yanlış yaklaşımlar da hastada kaygıya ya da semptom artışına sebep olabileceği için e, kişiyle vakit geçirecek e, bireye bunları anlatmak e, önemli ve e, tabii ki hani şu güvenceyi de vermek önemli bence. E, hani en ufak bir durumda ne yapacağını bilemediği bir durumda ki bu da çok normal. Sizinle iletişim kurmasını sağlamak e, ve hani sizin onu anlatmanız e, ve bu güvenceyi de vermek önemli diye düşünüyorum. O zaman artık son sorumuza geçiyorum Beste. Hemen okuyorum. E, yatalak hasta bakımında dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir?
Ee, evet, mesela şöyle bir durum olabiliyor. Bunu sorunca aklıma direkt o geldi. Biz birçok eğitimlerimizde tabii ki anlatırken hastanın en azından biraz mobilitesi olduğunu varsayarak bazı şeyleri öneriyoruz, aktiviteleri vesaire. Mesela fiziksel aktiviteyi çok öneriyoruz. Hani ne yapabiliyorsa, yürüyüşse yürüyüş. Ee, tabii ki de çıkıp e, maraton koşmak değil ama ne el veriyorsa, yani yataktaysa da atıyorum belki elleri kolları kaldırıp indirmek. Hani çok basit de olsa e, vücudun hareket etmeye devam etmesi noktasını çok öneriyoruz. E, ama özellikle yatakta olan hastalar için e, bence en çok dikkat edilmesi gereken nokta hijyen kesinlikle. Çünkü e, yatakta olan hastalar için ekstradan yatak yaraları olabiliyor. Eğer hijyene dikkat edilmezse ya da bunlar görülmezse e, sonrasında enfeksiyon gibi daha ciddi boyutta e, şeylere sebebiyet verebiliyor. O yüzden hastanın hijyenine çok özen gösterilmesi, dikkat edilmesi. E, vücudunun kontrol edilip eğer bu, bu tarz yatak yaraları ya da e, sizin belki görmediğiniz, dikkat etmediğiniz bir şeyler varsa bir an önce onlarla ilgili önlemler alınması, bir enfeksiyona sebebiyet vermemesi için ya da ona e, acı vermemesi için. E, bunlar ekstradan dikkat edilmesi gereken şeyler. Tabii ki burada şeyin de altını çizelim. Bu da son sorumuzdu. O yüzden bence E, bitirirken şunun altını çizmek de önemli. E, biz genel geçer bilgiler hep veriyoruz. E, Instagram'da da sosyal medyada da hep genel geçer bilgileri anlatıyoruz ama herkesin e, durumu farklı. Herkesin semptomları, evresi, e, karakteri, kişiliği, davranışları, tepkileri, herkes biricik. O yüzden e, mutlaka ki siz kendi hastanızı gözlemleyin. Neleri yapabiliyor, neleri yapamıyor. Onun özellikle semptomları neler e, ve bunlarla ilgili ne yapılması gerekiyor. Ve o yüzden hani bizim anlattığımız bu tarz genel geçer bilgileri de kendi süzgecinizden geçirerek ve gözlemlerinizi dahil ederek, işte sizin hastanız yataktaysa tabii ki de fiziksel aktivite olarak hani yürüyüş yaptırtamazsınız. Ama o zaman ben bu kapsamda neler yapabilirim? Yine de fiziksel aktiviteyi sağlayabilmek için, yine de hareketi sağlayabilmek için gibi kendi süzgecinizden lütfen geçirerek e, kendi önerilerinizi e, üretmeye gayret gösterin diyelim. E, benim anlatacaklarım bu kadar bu konuyla ilgili.
Evet, sorularımız bu kadardı. E, kapatmadan önce videoyu şunu söylemek istiyorum. E, demans yardım almamız, eğitim almamız gereken bir durum. E, çünkü e, hastaya doğru, da, doğru davranmayı gerektiren bir durum. E, ve e, aslında Beste ile e, bizim deneyimlerimiz de hastaya doğru davrandığımızda hem bakım verenin iyi oluş halinin ne kadar e, değiştiğini, iyi anlamda değiştiğini, hem de bir noktada dolaylı olarak aslında hastaya bile dokunabildiğimizi e, gösteriyor. Çünkü bakım verenin hastaya karşı davranışları değiştikçe, daha doğrusu e, semptomlar karşısında nasıl e, davranması gerektiğini öğrendikçe bu hastanın e, aslında e, daha rahatlamasını, kaygıdan uzaklaşmasını sağlıyor ve günün sonunda dolaylı olarak hastaya da dokunmuş oluyoruz. Onun semptomlarına da e, iyi gelmiş oluyoruz. Bu nedenle bakım verenlerin bu konuda yardım alması, destek alması çok önemli. Bunun yanında tabii ki e, aslında videoda da bahsettiğimiz gibi bakım verenler için de çok zorlu bir süreç bu. Ve e, kendileri de aslında nasıl do- doğru davranılmasını e, öğrendiklerinde kendileri de rahatlıyorlar. Bu sürece daha hakim oluyorlar. E, ve bu sürece daha hakim oldukça bu onların da iyi oluş haline olumlu etki yapmış oluyor. Biz de aslında bu bağlantıda hem Kaizen Nöropsikoloji'de eğitimler düzenliyoruz bakım verenlerimiz için. Onların bilgilenmesi adına demans durumunda hastaya nasıl yaklaşılmalı eğitimlerinden bakım verenler bu süreçte kendilerine nasıl iyi gelebilir eğitimlerine kadar aslında geniş bir skalada düzenli olarak eğitimler e, düzenliyoruz. Bunlara katılabilirsiniz. Bunun yanında sosyal medya kanallarımızda e, içerikler paylaşıyoruz ve bu içerikler çoğunlukla bakım verenlerimize yönelik oluyor. Mesela bugün yanıtladığımız soruların cevaplarını da biz Instagram'da paylaştığımız içeriklerle e, aslında yanıtlamış da olabiliyoruz.
Ee, oradan bizleri takip edebilirsiniz. Farklı sosyal medya kanallarında aktifiz. Oralardan Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan bizleri takip edebilirsiniz. Bunun yanında YouTube'da da düzenli olarak daha farklı içerikler de paylaşıyoruz. Yine demans konusunda ama bunun dışında, demansın dışında psikolojinin farklı alanları konusunda ya da farklı hastalıklar konusunda da içerikler paylaşıyoruz. Ee, buradan da bizi takip edebilirsiniz. Bugün bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, e, beğenip yorum yapmayı ve gelecek videolarımızdan, e, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. E, bir sonraki videomuzda, e, görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.